Gerçeklik sandığımızdan çok daha kırılgan olabilir mi? Görüntülerde öyle anlar var ki bilimin bile açıklayamadığı, sanki zamanın bir anlığına durduğu, koptuğu ya da geriye sardığı anlar. Panoramik Olaylar serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde kameralara yakalanmış en şok edici üç zaman kırılmasını inceliyoruz. İlk durağımız Türkiye. Tarih iki bin yirmi iki, yer İzmir metrosu. Bir güvenlik kamerası akıl almaz bir olayı kaydeder. Yoğun bir metro istasyonunda her şey normal akışında ilerlerken görüntüdeki tüm insanlar bir anda tam on üç saniye boyunca donup kalıyor. Ama bu sıradan bir kamera donması değil. Çünkü donan kalabalığın arasında bir kişi hareket etmeye devam ediyor. Görüntülerde simsiyah görünen gözleriyle dikkat çeken genç bir adam heykeller arasında yürür gibi sabitlenmiş insanların arasından geçip gidiyor. Olayı inceleyen uzmanlar şok edici bir sonuca varıyor. Kamera değil, insanlar donmuş. Daha da tuhafı, o gizemli genç adam o günden sonra bir daha asla bulunamıyor ve kimliği tespit edilemiyor. Ee, zamanı bükebilen bir varlık mıydı yoksa bir anlığına başka bir boyuta mı şahit olduk? Şimdi rotamızı e, Avrupa'ya, iki bin yirmi bir yılındaki Berlin'e çeviriyoruz. Ee, bir yayaya ait araç kamerası sıradan bir sokağa kaydederken tarihe geçecek bir anomali yakalıyor. Kaldırımda normal bir şekilde yürüyen bir adam aniden şeffaflaşmaya başlıyor. Tıpkı bir bilgisayar oyunundaki gibi vücudu piksel piksel siliniyor ve tamamen ortadan kayboluyor. Tam otuz saniye sonra ise sanki hiçbir şey olmamış gibi aynı noktada tekrar beliriyor. Polis çevredeki tüm güvenlik kameralarını tarıyor. Acaba bu otuz saniyede başka bir yere gitmiş olabilir miydi? Hayır. Adamın o boşlukta nereye gittiğine dair hiçbir kayıt yok. Uzmanlar önce ışık yansıması teorisini öne sürse de görüntü üzerinde yapılan detaylı analizlerde hiçbir dijital manipülasyon veya hile bulunamadı. Berlin polisi bu olayı dosyaya tek bir notla kaydetti. Fiziksel anomali açıklanamadı. Bir insan otuz saniyeliğine gerçeklikten silinip nasıl geri dönebilir? Son ve belki de en tuhaf olay için Arjantin'e gidiyoruz. Yıl iki bin yirmi, ıssız bir çöl yolunun kenarındaki bir güvenlik kamerası trajik bir motosiklet kazasını kaydediyor. Motosiklet hızla ilerlerken sürücü kontrolünü kaybediyor, araç devriliyor ve sürücü asfaltta metrelerce sürükleniyor. Tam o anda inanılmaz bir şey oluyor. Görüntü sanki birisi geri sarma tuşuna basmış gibi tersine akmaya başlıyor. Yere savrulan sürücü havalanıp tekrar motosikletin üzerine oturuyor. Devrilen motor doğruluyor ve her şey kazadan bir saniye önceki haline dönüyor. Ama asıl şok şimdi geliyor. Görüntü normale döndüğünde ne motosiklet ne de sürücü orada. İkisi de buhar olup uçmuş gibi tamamen yok olmuşlar. Bilim insanları bunun basit bir kamera arızası olduğunu iddia etti. Ancak kameranın en zorlu koşullarda bile kusursuz çalışan yüksek teknolojili bir güvenlik sistemi olduğu ortaya çıkınca bu açıklama kimseyi tatmin etmedi. Kamera kazayı geri alıp sürücüyü başka bir boyuta mı gönderdi? İzmir'de donan zaman, Berlin'de kaybolan bir adam ve Arjantin'de geri sarılan bir kaza, Bu üç olay bize zamanın ve gerçekliğin bildiğimiz gibi işlemediğini gösteren kanıtlar olabilir mi? Belki de evren arada sırada bize böyle küçük ipuçları bırakıyordur. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu olaylar birer anomali mi yoksa daha büyük bir sırrın parçaları mı? Yorumlarda kendi teorilerinizi paylaşın. Bu tür gizemli olayları seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.